Sevgili öğrenciler, dördüncü sınıf matematik dersi küp ve açılım konusunu hep beraber işleyeceğiz. Anlamaya çalışacağız. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Küp nedir? Önce oradan başlayalım. Bütün yüzeyleri kare olan bir geometrik şekil. Bütün yüzeyleri kare olduğu için bütün kenarlarında uzunluklar eşit olacak. Hemen konumuza başlayalım. Evet çocuklar. Önce küpün ne olduğunu tekrar ederek başlayalım. Bütün kenarları eşit uzunlukta ve bütün yüzeyleri kare olan şekle küp diyoruz. Bakın burada bir küpümüz var. Bu küpümüzü beraberce incelediğimiz zaman bütün kenarlarının eşit uzunlukta olduğunu görmüş oluyoruz. Hangi kenarı belirlersek belirleyelim, bunların hepsinin eşit olduğunu ölçsek de ortaya çıkacak. Bakınca da biz onu eşit olarak kabul ediyoruz. Önce özelliklerimizden bakalım. Küpün sekiz tane köşesi vardır. sekiz tane köşemizi hep beraber şimdi bulalım. Bakın şurası birinci köşe, ikinci köşe, üçüncü köşe, dördüncü köşe. Peki köşe ne demekti? Köşe ayrıtların birleştiği kesişim noktası demekti. Demek ki üst tarafta dört tane köşemiz var. Aynı şekilde küpün alt tarafında da yine dört tane köşemiz var. Dolayısıyla biz sekiz tane köşesi olduğunu görüyoruz. Hemen yanlarına da yazalım. Küpün sekiz tane köşesi var. Peki ayrıtlarını inceleyelim şimdi. Ayrıt demek kenar demek. Kenarlara bakalım. Kaç tane kenarımız var? Biz e, geometrik şekillerin kenarlarını, köşelerini hesaplarken mutlaka bizi şaşırtmaması için belirlediğimiz bir işareti kullanmak zorundayız. Bunu unutmayalım. Mutlaka bu işareti kullanalım. Ben e, ayrıtlar üzerine böyle küçük çizgiler kullanmayı tercih ediyorum. Peki birinci ayrıtımız, ikinci ayrıtımız, üçüncü ayrıtımız, dördüncü ayrıtımız. Demek ki üst tarafta dört tane ayrıt var. Peki beşinci ayrıt, altıncı ayrıt, yedinci ayrıt ve sekizinci ayrıt. Biz demiştik ki on iki tane ayrıt olması lazım. Peki sekiz tane oldu. Diğerleri, diğerleri nerede acaba? Diğerleri de dikey olarak duran dokuz, on, on bir ve on ikinci ayrıt. Ayrıtlarımızı da buraya yazalım. on iki tane de ayrıtımız var.
Peki çocuklar, bizim e, küpümüzün acaba kaç tane yüzeyi var? Bunu hiç düşündük mü? Üçüncü sınıftan e, bizler küp yapmaya alışkınız. Üçüncü sınıfta sayarak bunu belirliyorduk. Biz bugün birazcık bunları boyayarak yapalım. Ve boyarken de şöyle bir yöntem izleyelim. Bunu daha sonraki e, küple ilgili sorularda da mutlaka kullanacağız. E, birbirinin karşısındaki yüzeyleri aynı renge boyama yöntemini uygulayalım. Bu yöntem bizim küplerle ilgili veya geometrik şekillerin yüzeyleriyle ilgili soruları çözmemizde bize yarar sağlayacak. Peki bakalım kaç tane yüzey varmış. Yine bu şeklimizin üzerinden gidelim. Sonra yine burada da anlatalım. Mesela çocuklar bakın. Sarı renge boyadığım şu yüzey birinci yüzey. Bunun karşısında kalan buradaki yüzey, yani yan yüzeyler sarı renge boyandı. İki tane yüzeyi olduğunu buradan gördük. Başka yüzey var mı? Tabii ki var. Üst ve altında kalan yüzeylerimiz var. Hemen alt yüzeyleri belirleyelim. Onları da yeşil olarak belirledik. Üst tarafını da yeşil olarak belirleyelim. Bakın şimdi şu anda dört tane yüzeyi oldu. Yani iki tane yanda, iki tane de üst ve altta olmak üzere toplam dört yüzey. Biz küpümüzün yüzeyinin dört tane değil altı tane olduğunu e, bilmemiz gerekiyor. O zaman nerede yazmadığımız, belirtmediğimiz kaldı? Bir tanesi ön tarafta, bir tanesi de arka tarafta. Biz onu da yine kırmızıyla belirtelim. Ön taraftakine bakalım. Bakın, ön yüzeyimiz kırmızı renk, arka yüzeyimizde kırmızı olarak boyandığını hayal edebiliriz. Zaten biz bu çalışmamızın açılımını buradaki şekilimizde göstereceğiz. Bakalım şimdi aynı şeyi burada da kullanalım. Çocuklar bakın, küpün üst tarafının yüzeyini biz diğer şeklimizde yeşile boyamıştık. Burada da yeşille tarayalım. Bakın alt ve üstü yeşile taradık. Bu yöntem bizim için çok önemli. Diğer soruları çözerken bu yöntemi çok kullanacağız. Peki e, ön ve arka yüzlerinde kırmızıya boyamıştık. Burada da ön ve arka yüzünü kırmızıya boyadık. Yanları, yanları da sarı renge boyamıştık. İşte onu da boyayalım. Burası da sarı olsun. Ve toplam bakın bizim kaç tane yüzümüz var. Arka yüz. Daha koyu renkli bir kalem alalım.
Arka yüz birinci yüzümüz olsun. Ön yüz ikinci yüzümüz olsun. Üst taraf üçüncü yüzümüz. Alt taraf dördüncü yüzümüz. Yanlar ise beş ve altıncı yüzümüz olsun. Peki buradan hemen konuyu toparlayalım. Diyelim ki küpte sekiz köşe, on iki ayrıt, altı yüzey vardır. Evet, devam edelim. Şu anda küpümüzün açılmış halini kağıdımızın üzerinde görüyoruz. Benim elimde çok şirin bir küpümüz var. Renklendirilmiş. Bu küpümüzü buraya yerleştiriyorum. Yerleştirdiğim zaman şunu görmem lazım. Çocuklar, küplerin yüzeyleri ile ilgili sorular gelirse karşılıklı kenarların aynı renk olacağını, aynı renk olarak düşünülmesi gerektiğini, bu yöntemin işimizi kolaylaştıracağını söylemiştik. Bakın benim küpümün yan yüzeyi mavi, diğer yan yüzeyi de mavi. Dolayısıyla ben şöyle bir yöntem uygulayacağım. Küpümüzü beraber açıyormuş gibi hayal edelim. Bu yan yüzeyini bu tarafa doğru yatırmış gibi kabul edelim ve burayı çok fazla boyamayacağım ama şeklimizi gösterelim. Mavi ile bu yan yüzeyini de buraya yatırmış gibi düşünelim. Burası da mavi renkli oldu. Dolayısıyla yan yüzeyleri mavi olarak göstermiş olduk. Şimdi ön ve arka yüzeyine bakan yönlere bakalım. Oralarda siyah renkli olarak taranmış. Siyah renkli. O zaman orayı da siyah renge boyayalım. Bunu birkaç defa tekrar ediyorum. Çünkü sorularda bu yöntemi kullanacağız. Bakın bize bakan yanı yan yüzeyinin siyah olduğunu söylemiştim. Arka yan yüzeyi de siyah. Dolayısıyla bu arka yüzünü de açtığım zaman siz görün diye ben alıyorum. Bakın burası da siyah olmak zorun, olmak zorunda. Ve şu anda üst ve taban yüzeyler kaldı. Üstü kırmızı ise altının da kırmızı olacağını söylemiştik. Dolayısıyla şimdi yine görün diye açalım onu. Alt ve üst yüzeyinin de kırmızı olduğunu bu şekilde belirledik. Çocuklar, daha sonra küplerin açılımı ile ilgili sorular geldiği zaman e, biz bütün küpleri böyle renklere boyamasak bile şunu becerebilmemiz lazım. Yani e, karşılıklı gelen yüzlerin aynı renk olduğunu hayal edebilirsek soru çözme yönteminde işlerimiz kolaylaşacak. Yani şu mavi yüzleri kaldıracağız, yan yapacağız. Siyah yüzleri kaldıracağız, onu da yan yapacağız.
Alt taban yüzey zaten kırmızı. Bu üst taraftaki üste gelecek kırmızıyı da getirip üst tarafına koymuş olacağız. Ve dolayısıyla en sonunda da küpümüz ortaya çıkmış olacak. Evet arkadaşlar, şimdi e, küpümüzü yan tarafımıza alalım. Şu tarafta beklesin. Şimdi bu açılım soruları ile ilgili örneklere bakalım. Evet, önümüzde bir sürü küpün açılımı var. E, küpler çocuklar tek e, şurada bizim yaptığımız gibi açılacak diye bir kural yok. Biz bunun altı yüzünün olduğunu bileceğiz. Karşılıklı kenarların aynı renge boyanacağını hayal edip ona göre belirleyeceğiz. Ve nelerin küp olup nelerin küp olamayacağını da buna göre karar verebiliriz. Mesela bakın e, şuranın taban olduğunu belirtelim. E, burası taban, burası yan yüzey. E, bunu da yan yüzey yapalım o zaman. Şimdi bununla, bu iki yan yüzeyi kaldırıp şöyle dik hale getirdiğimizi düşünürsek burası taban. Peki burası şimdi e, ön yan yüzey olacak. Buna da Ö diyelim. Burası o zaman nereye gelecek? Bu da tabanın zıttı olan üste gelecek. Burası da üst olacak. Peki burası, bunu da yine çevirdiğim zaman, katladığım zaman küpün yine e, arka yüzü olacak. Şimdi ben bunları bir renklendirerek e, ne demek istediğimi birazcık daha kolay anlatayım. Mesela yan yüzeylere bakın, mavi ile belirledim. Alta gelecek olan yüzeyi ve üste gelecek olan yüzeyi kırmızıyla belirledim. Diğerlerine renk koymama gerek yok. Ee, ön ve arka yüzlerinde böyle renksiz olduğunu belirledik. Yani bu bir küpün açılımı diyebilirim. Bunların hepsi bir küp açılımıdır. Ee, sadece hayal gücümüzü kullanarak bunları katlamayı bilmemiz lazım. Mesela hadi renklendirerek şunu da yapalım. Mesela yine burasını taban olarak düşünelim. Burası tabansa üstüne gelecek yer neresi olabilir? Bir hayal edelim. Ee, burası yan yüzey olacak. Yani burayı başka bir şekle belirlemem lazım. Mavi diyelim. Ee, bunun yan yüzeyinin karşılığı ne olacak? Otomatik olarak bu yan yüzey olacak. Onu da mavi yapalım. E, peki e, o zaman kırmızı, yani tabanın karşısında olacak diğer kırmızı yer neresi olacak? Hemen yanı kırmızı olamayacağına göre burası kırmızı olacak. E, şunlar da bakın onu da yeşil yapalım. Ön yüzey, bu da arka yüzey. Oldu mu küp? Evet oldu.
Diğerlerinin e, her birinin bir küp olduğunu burada e, söyleyelim. Ve sizler vakti oldukça bunları çizip e, katlayarak bu küplerin ortaya çıkış şekillerini görebilirsiniz. Yani benim amacım burada küplerin farklı şekillerde açılımının yapılabileceğini sizlere öğretmekti. Ve e, örneklerimizde zaten bunlarla ilgili sorular çözeceğiz. Peki devam edelim buradan. Çocuklar burada e, küp çizilmesi zor olan üç boy, e, üç boyutlu bir şekil. Ama biz bunu çizerken e, sizinle sınıfta bol bol örneklerini yapmıştık. Şöyle bir yöntem belirleyelim. E, önce ön yüzeyine bir kare oluşturalım. Sonra tam ortasına gelecek şekilde bir karenin kenarından başlayalım. Bir kare de burada oluşturalım. Sonra bunları birleştirdiğim zaman küpümüzün olduğunu çok rahatlıkla görebiliriz. E, izometrik kağıtları kullanabiliriz bunun için. Burada da şeklimizde zaten bir izometrik kağıt kullanılmış. Biz şuradan bir tane izometrik kağıdın şu bölümünü kullanalım. Bakın buradan da böyle bir küp oluşturabiliriz. Birleştirdiğim zaman bakın ortaya ne çıktı? Bir küp çıktı. Biz bunun arka kenarlarını yine istesek gösterebiliriz. İzometrik kağıtlara baktığımız zaman e, bizim karşımıza şöyle sorular çıkacak. Bu şekilde kaç tane küp var diye. Biz burada önemli olan hani gözükenlere çok rahat söyleyebiliriz. Bir küp. Burada bir, iki, üç küp olduğunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Zaten alt tarafında yazıyor. Ama şu şekilde dördüncü küpü hep beraber görebiliyor muyuz? Mesela bir küp bu sırada var. Bir küp bu sırada var. Ama bakın şuradaki sırada iki tane var. Dolayısıyla bir, iki, üçüncüsü üç, üst tarafı, bir tane de arka tarafta gözükmeyen var. Dolayısıyla dört tane küpümüzün olduğunu buradan hep beraber bilmemiz lazım. Arkadaşlar yine e, buradaki şekillerde burada e, şöyle de yöntem uygulayabiliriz. Üst tarafını işaret koyarak iki tane bu sırada var. İki tane bu sırada var. Dolayısıyla topladığım zaman dört küpün olduğunu görebilirim. Bu sırada iki tane, bu sırada bir tane, bu sırada bir tane toplamının dört küp olduğunu söyleyebilirim.
Diğer bir şekilde burada bir tane, bu sırada iki tane, bu sırada bir tane olduğunu söyleyip bunları toplayabilirim. Dolayısıyla yine dört küp. Birazcık daha zor ve karışık olanlarına geldiğimde de aynı yöntemi uygulayabilirim. Mesela şurada on beş küplü bir şeklimiz var. on beş küpü nasıl belirleyeceğiz? Bir hep beraber bir bakalım. Mesela bu sırada bir tane, bu sırada bir tane, bu sırada bir tane, iki tane olanlara bakalım. Mavi ile işaretleyelim onları da. Bakın iki burada, iki burada, iki de burada. Toplam altı tane de orada var. Üçlü olanlara bakalım. Yükseldikçe sıralar küp sayımız da çoğalacaktır. Mesela burada bir küp, burada iki küp varsa şu yeşil olarak işaretlediklerimizde de üçer küp var. Dolayısıyla üç, altı küp de burada var. Şimdi bunların hepsini topladığımız zaman ne oldu? üç, altı, sekiz, on, on iki, üç tane de burada var. Toplam on beş küpümüzün olduğunu gördük. Biz bunları zihnimizden de toplayabildiğimiz gibi alt alta yazarak da toplayabiliriz. Hangisiyle daha emin olarak bir işlem yapacaksak onu düşünebiliriz. Mesela burada toplama yöntemini uygulayabilirim. Burada üç var. Burada da yine üç tane küpün olduğunu görüyorum. bir, iki, üç, dört. Burada da birerli olarak dört tane küpüm var. Topladığım zaman dört, üç, yedi, üç daha on tane küpün olduğunu çok rahat bir şekilde bulmuş oluyorum. Bu örneğimizde yaparak devam edelim. iki tane burada var. Üzerlerine de yazabilirim. üç tane burada var. bir, bir, bir ve bir burada var. Toplarsak üç, iki daha beş, dört daha dokuz küpümüzün olduğunu çok rahat bir şekilde bulabiliriz. Evet, burada e, küplerimizin sayıları artık yazmıyor. Bunu da bizim bulmamız isteniyor. Öğrendiğimiz yöntemleri bir uygulayalım. Hemen üzerlerine yazma yönteminden devam edelim. iki küp bu sırada var. iki tane burada, iki tane burada, iki tane burada. dört tane iki, sekiz tane küpümüzün olduğunu buradan hemen bulduk. Buradaki yönteme bakalım. Yukarıdan aşağıya doğru sayalım. iki, iki, bir. Dolayısıyla iki, dört, bir tane daha var. beş tane küpümüz var. Buraya bakalım. Bu sırada iki tane, bu sırada iki tane. Çünkü bunlar eşit yükseklikte. bir, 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 iki, dört, altı, sekiz küpümüz de burada var diyoruz. Aynı örneklerden burada da var. Ee, bakalım.
Bir, bir, e, birerli olarak sıralanmış olanları işaretliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın burası bir sıra fazla. iki tane de burada var. yedi idi. iki daha dokuz küpümüzün olduğunu hemen söyleyebiliriz. Burada birazcık daha fazla küpler sıralanmış üst üste. Bu hemen belirleyelim. üç burada. Bunların hepsi eşit yükseklikte. üç, altı, dokuz tane burada var. Ee, hemen yazalım dokuzumuzu. iki, iki, iki. Dolayısıyla altı tane de burada var. Toplam on beş küpümüz var. Bunu da yazmış olduk. Arkadaşlar küplerle ilgili farklı sorular gelebilir. Mesela bu yukarıda diyor ki buradaki eş küplerin sayısını bulunuz diyor. Hemen bulalım. bir, iki daha üç, dört, beş, altı tane küpümüz varmış burada. Ee, küp takımından modelle kullanılan kadar küp alarak yandaki alana farklı bir model inşa ediniz diyor. Yani burada altı küpten oluşan bir şekil var. Bizden de burada altı küpten oluşan bir şekil oluşturmamız isteniyor. Hemen biz de farklı bir şekilde bunu istediğimiz şekli verebiliriz. Yapalım hemen. Mesela ben şöyle bir yöntem uygulayacağım. Bakın. Burada hemen üç tane küpümü kullandım. altı tane kullanmam gerekiyordu. Diğerlerini de hemen kullanalım. Şu anda altı oldu. Ee, bir diğerini de üst tarafına koyalım. İşte şu anda altı tane küpümüzden bir başka şekil oluşturmuş olduk. E, yaptıklarımızdan emin olursak zaten kafamız karışmayacaktır. Onu da söyleyelim. Arkadaşlar son örneğimizde küp konusunu bitiriyoruz. Daha sonra ünite sonu değerlendirme sorularında zaten bunlarla ilgili örnekler yapacağız. Okuyalım sorumuzu. Arzu odanın köşesinde yandaki kutuları yığıyor. Bütün kutular aynı büyüklüktedir. Arzu kaç tane kutu kullanmıştır diyor. Evet, şimdi bu kutuları bulmak e, zor değil. Biraz önce öğrendiğimiz yöntemleri uygularsak sorunun ne kadar kolay olduğunu bulmuş olacağız. Bakalım. E, bu sırada görüyorsunuz iki tane e, kutu var. İki kutu üst üste olan kaç sıramız var onu bulalım.
Bir, iki tane burada var. Aynı yükseklikte olduğu için şunlar da iki tane. Dolayısıyla burada kolay toplama yani çarpmayı yapabiliriz. Bakın altı tane ikimiz var. altı kere iki on iki. on iki kutu bunlar. Peki üst tarafında kutu olmayan birerli olarak sıralanmış olanlar kaç tane? Onları da bir olarak belirleyelim. altı tane de birerli var. Dolayısıyla bunları da topladığım zaman on sekiz kutu olduğunu hep beraber görmüş olduk. Evet, küp konusunu bu şekilde tamamladık. Unutmayalım. Bizler yıldız olmak istiyorsak, yani başarılı olmak istiyorsak parlamasını bileceğiz. Yani çalışmayı planlı şekle getirmemiz gerekiyor. O zaman ne diyelim? Tabii ki yıldız olmak istiyorsan parlamasını bileceksin. Reklam da yapalım. Sınıfımızın adını buraya yazalım. Peki bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Başarılar.